İnşallah ana haberleri çıkar ya Yasin abi. Çıksalar ya. Nasıl
Herhalde böyle bir materyal.
Evet.
Aynen aynen.
Ben bitirdim.
İkisini aynı anda yapmaya çalışacaksın.
Aynı anda Aynı anda.
Anlaştık mı? Şuraya koy, al bakalım. İkisini aynı anda şu merkezden. Şimdi de beraber çalıştıracaksın. İkisini aynı anda hareket ettireceksin, tamam mı? Al bakalım. Aynı anda hareket ettireceksin. Çok değişmiş mi?
Ben bitirdim. Evet, diyorum ki anılar, notlar gözlerimizde.
Bravo. Şimdi de tam tersi.
Arkadaşlar var onun içinde.
Ben de bakacağım.
Tamam, sıra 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 sıra.
Ortadakine bak.
Çok gidiyorlar.
Evet, aşağı.
Bırakırsan gider Betül, bırakmazsan gider.
Tamam, her birinize birer tane ver.
Gerçi sen gel ara sıra.
Şimdi verin bakalım, ben size kartları vereyim, siz de onunla oynayın.
Hadi gel bakalım. Biraz önüm gitti.
Doğru yapalım. Hadi
Aynı anda bastırak.
Çocukları sırala. Buradakine göre
At sadece böyle gidebilir. Anlamam. Başka. Ben gene yaptım.
Burada
kaldı. Ben kaybetmem az kaldı.
Şanlıurfa Üstün Zekalar ve Yetenekler Eğitim Merkezi H R Ü Üniversitesi koordinasyonunda Milli Eğitim Müdürlüğü, Genç stem Eğitim Araştırma Derneği, Şanlıurfa Bilsem ortaklığında hayata getirilmiş bir eğitim projesidir. Biz bu kapsamda okul öncesi eğitiminde nitelikli bir eğitim programı hayata geçirmeyi planlamaktayız. Nitekim bir yıldır ortaklarımızla yapmış olduğumuz çalışmalar kapsamında Şanlıurfa'da üstün yetenekli ve zekalı olan öğrencilerimizi seçtikten sonra onlara özel eğitim programlarını almaktayız. Bu kapsamda bir yıldır bütün yetenek ve gelişim testleri devam etmektedir. Bu kapsamda seçilen öğrenciler Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Bilsem ve üniversitemizin destekleriyle bu merkezde birebir eğitim almakta ve yetenek alanlarında ve zeka alanlarının gelişimini sağlamaktayız. Peki biz bu projeye neden başladık? Üniversite olarak okul öncesi eğitim ve eğitim bilimleri grubu olarak yapmış olduğumuz araştırmalarda erken yaşlarda tespit edilmeyen üstün zekalı ve yetenekli öğrencilerin belli bir süre sonra bu yeteneklerinde ve zeka seviyelerinde belli oranlarda düşüş oldu. Düşüşten kastımız belli bir kalıba girip o yeteneklerini, o yaratıcılıklarını kaybettiğini çalışmalardan görmekteyiz. Ülkemizin madeni olan, hazinesi olan bu çocukların en erken yaşta seçilerek doğru eğitimi almaları ve ülkemize en büyük katkı sağlamaları için bu çalışmaya ortaklarımıza gir- girmiş bulunduk.
Eller yerde. Eller havada. Eller yanda. Eller aşağıda. Eller dizlerde. Eller yerde. Eller havada.
Eller kulaklarda.
Bizim kullanmış olduğumuz testler uluslararası geçerli olan testler. Biz testlerimize çocukların o yaşlarda, okul öncesi yaşlarda okuma yazma becerilerini ölçmüyoruz. Tamamen yaratıcılıklarını, gelişimlerini, yeteneklerini ortaya çıkarmayı amaçlayan testler uygulamaktayız. Testlerimiz yaklaşık bir, bir buçuk saat sürmekte. Bu testi tamamen öğrencilerimiz komisyonumuz tarafından değerlendirildikten sonra belirlediğimiz bazı kriterler var. O kriterleri geçen öğrencilerimiz bu eğitim merkezine kabul edilmektedir. altı aydır yapmış olduğumuz çalışmalarda toplam on öğrenciyi daha merkezimize kabul edebildik. Çünkü eğitim programlarımız ağır ve hedeflediğimiz kitle de e, dünya üzerinde yüzde iki, yüzde bire giren bir kesim. Ve bizim merkezimizden okulunda veya ailesinde bir anne baba ya bir öğretmen, kreş öğretmeni, okul öncesi öğretmeni veya anne bir baba dört altı yaşındaki bir çocukta diğer öğrencilerin farklı bir gelişim, dikkat seviyesi olabilir, çok üstün bir spor yeteneği olabilir ya da hafızası çok güçlüdür. Bunu aileler diğer e, çocuklara kıyasla hissedebilmektedir. Bu anlamda bariz bir özellik hissettikleri takdirde HRÜSEM Harran Edu sitemizden, yani üniversitemiz üzerinden randevu talep edebilirler. Bizim ekip arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz en kısa zamanda onlara e, randevu vermekte ve öğrenciyi davet etmekteyiz ki nitekim günde beş ve altıya yakın öğrenci her gün bu şekilde almaktayız.
Gitar, gitar nasıl? Gitar çalman lazım.
Bu kurumumuzda çocukların yaşları küçük olduğu için her şeyden önce bir okul öncesi eğitim yapılıyor. Ama e, çocukların yaş ve gelişim düzeylerine uygun, ayrıca yapılan test sonucunda da bireysel becerilerini de destekleyecek şekilde özel eğitimlere de yer veriliyor. Bu eğitimler bireysel e, eğitimler olabildiği gibi küçük grupla ya da büyük grupla da olabiliyor. Ailelere neler öneriyoruz? Öncelikle çocuğunuz yaşından önce konuşmaya başladıysa, sözcük dağarcığı iyiyse ya da işte yaşlarıyla karşılaştırdığınızda daha e, hızlı bir şekilde karşılaştığı problemlere çözüm üretebiliyorsa, yaratıcı bir çocuğunuz varsa bunları düşündüğünüzde hemen şunu düşünmeniz gerekiyor. Acaba benim çocuğum özel yetenekli bir çocuk mu? Ve bunu takip etmeniz gerekiyor. Eğer çocuğunuzun gerçekten bu, e, bu özellikleriyle yaşıtlarından önde olduğunu düşünüyorsanız e, o zaman kurumumuza başvurabilirsiniz. Tamam, dikkat et. Tamam. Şimdi sen benimkinin aynısını yap. Hadi bakalım. Tamam. İzle beni. Bununkinin aynısını yapıyorum.
Ay güzel.
Gördün mü? Tamam.
Giydim.
Talha bak. Bununkinin aynısını yaptım. Gördün mü? Şimdi sen kendi bloklarına bunun aynısını yap.
Ben de istiyorum.